Konudan patch'imize tıkladık. Şimdi inmesini bekliyoruz. Evet, patch'imiz indi arkadaşlar. Şu şekilde mesela 1968 patch'ini indirdim ben. Bundan sonra yapacağımız işlem zip dosyasını açmak ve Knight Online klasörünün dosya konumunu açmak. Ardından yapacağımız işlem Patch 1968 zipinin içinde bulunan dosyaları Knight Online klasörümüze aktarmak ve değiştirmek. Şu an 1968 patch'ini yapmış olduk. Ardından yapacağımız işlem option dosyasını açarak şuradaki kısmı, ben mesela otomatik yaptığım için 68 olarak geçmiş ama normalde 67 şeklinde gözükür. 68 yapıp Contents of the Update butonuna basıp evet'e tıklamamız gerekiyor. Ardından OK'lediğimizde page'imiz otomatik olarak 1968'e geçmiş oluyor. Ben onlinehile.com'dan Zerek7. İyi günler.